Günümüz Avrupa'sının bu kadar gelişmiş olmasını Fatih Sultan Mehmet'e borçlu olduğunu biliyor musunuz? Nasıl mı? Siz like atın, abone olun, ben de anlatayım. iki yüz yıldır Avrupa kıtasında at koşturan Osmanlılar Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle Avrupa'daki akınlarını ve savaşlarının şiddetini artırmıştı. Fatih Sultan Mehmet sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda zeki ve devlet içinde eğitimin önemini artıran bir hükümdardı. Avrupa ondan öyle korkuyordu ki onlar da Osmanlılar gibi kendilerini geliştirmeye başladılar. on dördüncü asırda başlayan Rönesans'a hız kazandırdılar. Ancak yine de Osmanlı'nın yakaladığı seviyeye gelemediler. Avrupa'nın krallıkları ve dükalıkları gelişmek için ne kadar çaba sarf etseler de Fatih Sultan Mehmet'in Osmanlı'ya kattığı gelişime ancak iki yüz yıl sonra ulaşabildiler. Bu devirlerde hiçbir Avrupa ülkesinde Osmanlı'da bulunan hukukun, ekonominin, eğitimin ve ordunun bir benzerini bulmak mümkün değildi. Avrupalılar Fatih Sultan Mehmet'i iki yüz yıl geriden takip ediyorlardı. Ancak maalesef Osmanlıların bu gelişimi Fatih'in bin dört yüz seksen bir yılındaki vefatıyla durdu. Avrupa Fatih'in ölümüne o kadar sevinmişti ki tüm kiliselerde çanların üç gün üç gece çaldırılması emri verilmişti. Normalde İncil'den kesitlerin seslendirildiği Avrupa kiliselerinde üç gün boyunca sadece şu cümle yankılandı. La Grande Aquila est morta, yani Büyük Kartal öldü ve gerçekten de ırkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.